Bugün çok ilginç, hatta biraz da tehlikeli bir konuya dalıyoruz: Makyavelizm. Ofis koridorlarından tutun da en tepedeki güç oyunlarına kadar her yerde karşımıza çıkabilen bir zihniyet bu. Peki güce giden yolda her şeyin mübah olduğu bir manipülasyon sanatı mı bu? Yoksa sadece acımasız bir gerçekçilik mi? Gelin bu karanlık oyunun kurallarını birlikte çözelim.
Her şey aslında bu meşhur ve bir o kadar da kışkırtıcı sözde gizli. Amaç araçları meşru kılar. Bu cümle makyavelist düşüncenin tam kalbine iniyor. Yani diyor ki, eğer ulaşmak istediğin hedef yeterince önemliyse, o hedefe giden yolda yaptığın, belki de pek ahlaklı olmayan şeylerin hiçbir önemi kalmaz. İşte bütün felsefe bu temel fikir üzerine kurulu.
Modern psikoloji ise makyavelizme bir kişilik özelliği olarak bakıyor. Ama bu öyle basitçe kötü insan demek değil, çok daha sofistike bir yapı. Üç temel direği var bu işin. Birincisi, hedeflerine ulaşmak için insanları birer piyon gibi gören o stratejik manipülasyon yeteneği. İkincisi, buz gibi bir soğukkanlılıkla karar almalarını sağlayan duygusal mesafe. Ve üçüncüsü, belki de en tehlikelisi, doğruyla yanlış arasındaki çizgiyi kendi çıkarlarına göre rahatça bükebilen o ahlaki esneklik. Peki, bu kavram durduk yere nereden çıktı? Bu fikri tam olarak anlamak için köklerine inmemiz, yani yüzlerce yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. Her şey tek bir kitapla başlıyor aslında. Terim, adını 16. yüzyılda yaşamış İtalyan filozof Niccolò Machiavelli'den alıyor. Machiavelli'nin Prens adlı eseri yazıldığı dönem için gerçekten şok edici bir metindi. Neden mi? Çünkü bir hükümdara nasıl iyi olunacağını değil, nasıl etkili olunacağını anlatıyordu. Bu da çoğu zaman ahlakı bir kenara bırakıp gücü elinde tutmak için ne gerekiyorsa onu yapmak demekti. İşte Makyavelizmin o meşhur acımasız gerçekçiliği tam da bu mirastan besleniyor.
İşte şimdi konunun en can alıcı noktasına geldik. Sanki gizli bir oyun kitabını aralıyoruz ve makyavelist bireylerin nasıl düşündüğünü, nasıl hareket ettiğini inceliyoruz. Onları bizden, yani sıradan insanlardan ayıran o temel özellikler neler?
Yüksek makyavelist dediğiniz kişiler dünyayı adeta bir satranç tahtası olarak görürler, bizleri de, evet, yönetecekleri piyonlar olarak. Peki nedir onları farklı kılan? O duygusal kopuklukları sayesinde en zor kararları bile gözlerini kırpmadan alabilirler. Onlar için ahlak sabit bir kutup yıldızı değil, rüzgar nereden eserse oraya dönen bir fırıldak gibidir. İnsanları çok iyi okurlar ama kimseye tam olarak güvenmezler. Çünkü bilirler ki herkes potansiyel bir rakiptir. Ve evet, gerektiğinde yüzlerine farklı maskeler takmakta da inanılmaz ustadırlar.
Tamam, kişilik yapılarını az çok anladık. Peki bu teoriyi pratiğe nasıl döküyorlar? Bu özellikleri hangi somut taktiklerle birer silaha dönüştürüyorlar? Gelin şimdi de bu taktiklere bir göz atalım.
İşte o oyun kitabının en karanlık sayfaları. Bilgi kontrolü. Bilgi güçtür, değil mi? Onlar için bu cümlenin anlamı çok daha derin. Kritik bir bilgiyi sizden saklayarak size bir anda zayıf düşürebilirler. İttifak yönetimi. Kurdukları ortaklıklar dostluk üzerine değil, tamamen çıkara dayalı geçici anlaşmalardır. İşleri bittiği an sizi satabilirler. Rekabet yaratma. Ekipteki iki kişiyi birbirine düşürüp kendileri aradan sıyrılmayı çok iyi bilirler. Krediyi çalma ve suçu dağıtmaysa en sevdikleri oyunlardır. Başarılar hep onların olur, başarısızlıklar ise nedense hep başkasının suçudur. Ve son olarak o tehlikeli silahları. Sizi yanlarına çekmek için kullandıkları o samimiyetsiz manipülatif iltifatlar.
Peki, bu kadar karmaşık bir oyun kitabıyla karşı karşıyayken ne yapacağız? Bu manipülasyon ağlarına takılmaya mahkum muyuz? Kesinlikle hayır. Şimdi savunmaya geçme zamanı. Gelin bu taktiklere karşı kendinizi nasıl koruyabileceğinize bakalım.
En temel savunma kalkanımız aslında çok eski, Latince bir soruda gizli. Cui bono, yani kimin yararına? Ofiste biri size durduk yere iltifat mı yağdırıyor veya aniden bir dedikodu mu yayılıyor? Hemen kendinize sorun. Bu işten kim karlı çıkıyor? Bu sorunun cevabı genellikle perdenin arkasındaki asıl niyeti size gösterecektir.
İşte size 6 adımlık bir savunma kalkanı. Kural 1. Sırlarınızı kendinize saklayın. Unutmayın, bilgi onlar için bir silahtır. Kural 2. Söz uçar, yazı kalır. Her şeyi belgeleyin. Kural 3. Güvenilir müttefiklerden bir ağ kurun. Yalnız değilsiniz. Kural 4. Öngörülebilir olmayın. Bir sonraki hamlenizi tahmin etmelerine izin vermeyin. Kural 5. Sakinliğinizi koruyun. Sizi duygusal bir tepkiye zorluyorlarsa bilin ki bu bir tuzaktır. Ve belki de en önemlisi, sınırlarınızı çelik gibi sağlam tutun ve asla taviz vermeyin.
Sonuç olarak bütün bunların sonunda aklımıza takılan o kritik soruya geliyoruz. Hırslı ve stratejik olmakla ahlaksızca manipülatif olmak arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede? Bu ikisini birbirinden nasıl ayırabiliriz?
Bu tablo aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, sol tarafta sağlıklı stratejiyi görüyorsunuz. Bu, insanlar arasında sağlam köprüler kurmaktır. Uzun vadelidir, şeffaftır ve kazan kazan ilkesine dayanır. Sağ taraftaysa makyavelizm var. Orada da köprüler kurulur evet ama sadece hedefe ulaşmak için. Ve iş bittiğinde o köprüler anında ateşe verilir. Çünkü amaç tek taraflı kazançtır ve bu yolda her türlü gizlilik ve aldatmaca mübahtır. Farkı yaratan işte bu niyettir.
Ve bu analizimizi sizi biraz düşündürecek bir soruyla kapatmak istiyorum. Şöyle bir durup düşünün. Gündelik hayatınızda, işinizde, ilişkilerinizde, kendi hedeflerinize ulaşmak için kullandığınız stratejilerde siz bu çizginin tam olarak neresinde duruyorsunuz?